Merhabalar değerli takipçilerimiz. DEEP 3D MAX cihazımız ile bir alana geldik. Az önce keşfettiğimiz alanı tekrar sizlerle paylaşmak istedik. Cihazımızı Android telefonumuza bağladıktan sonra alan tarama kısmından altın, gümüş değerli bizim için önemli olan değerli boşluk serbest kısımlarına da bakabilirsiniz. Biz değerli tarama yapacağız. Cihazımızla şu an eşleştikten sonra alan tarama kısmına başlıyoruz. Evet, sol tarafı gösteriyor bize. Cihaz aynı noktaya geldiğinde yine aynı şekilde gösterdiği kısım. Sakince adımlıyoruz. Evet. Bu kaya kısmına geldiğinde şu şekilde uyarıyı burada veriyor cihaz. Bu kısma tekrar diğer özelliklerimizle kontrol etmemiz gerekiyor. Çıkalım bu menüden. Yeraltı görüntüleme kısmını seçtik. Canlı tarama. Kamerayı açık kapalı yapabilirsiniz. Bizim için kırmızı değer önemli olacak şimdi. Bakalım. Evet, orası. Bu alanda tam veri 999'u şu kısımda gördüğünüz gibi. Titreşimi duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Bir de diğer menüye geçelim. Termo tarama yapalım. Hassasiyet ayarını yükseltelim. 8'e kadar çıkartalım bunu. Tamam.
Yere yakın bir şekilde aynı şekilde tarıyoruz. Evet, yine aynı yere geldiğinde termo taramada da evet titreşim, uyarı ve 999 değer gösteriyor. Tekrar harita taramadan ayrıma bakalım. Hassasiyeti yükseltelim tekrar. Önce toprak değeri. Bekle. Bir adım atıp taradık. Toprak değeri için tekrar bir adım atıp tarıyoruz. Üçüncü adımdan sonra toprak ayarını tamamlıyoruz.
Toprak ayarı tamamlandı.
Kaydedelim. Şimdi ayrıma bakabiliriz. Tamam.
Nötr.
Tarama için bu ekrandan da tara kısmına basabilirsiniz.
Nötr. Nötr. Nötr.
Cihazdaki tetik kısmından da tarama yapabiliyoruz.
Nötr. Nötr. Nötr.
Cihaz aynı şekilde
Nötr. Nötr.
attığı noktayı da bize gösterir.
Metal. Metal.
Evet.
Nötr. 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 Metal. Metal.
Metal kısmını tekrar göster.
Metal.
Evet.
Nötr. Nötr. Metal. Nötr. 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 Nötr.
Hem sesli hem titreşimli uyarı veriyor cihaz.
Metal. Metal.
Evet.
Nötr. Metal. Boşluk. Metal. Metal. Nötr. Nötr.
O kısımda aynen.
Nötr. Metal. Metal.
Evet, bakacağımız kısım burası. Bakalım. Kapatalım telefonumuzu. Cihazı da bırakalım istersen. Malzemeleri ver. Şunu da alayım ben. Tekrar geri dönmesi olmasın. Neresiydi alan? Bu kısım değil mi? Şöyle burayı bir açalım. Önce yabani otlarından kurtaralım. Zannediyorum şu kısım gösteriyor. Şunu da bir çekelim. Şöyle etraflıca açıyorum önce.
Doğru değil mi? Bunun muhtemelen çok derinde olmayan bir hediye. Burayı açalım.
Burada daha önce eşkıyalar yaşamış zaten. Gelip geçerken kullanmışlar.
Burası Hieropolis'le Laodikya arasındaki geçiş yolu, geçiş güzergahı olarak geçer.
Han olarak burası zaten.
Evet. İlerisi yaklaşık 5 kilometre karelik alanda Hanlar bölgesi. Han Kabalar bölgesi burası. <coughs> Yani rivayetler o ki buradan çok kavim gelmiş geçmiş geçiş güzergahı. Tabii bir ipek yolu, bir baharat yolu değil ama burası da eski Roma'nın sıklıkla kullandığı yol güzergahı.
Bulduk mu?
Bilmiyorum, burada daha taş gibi bir diğer malzemeyle bakalım.
Yuvaya denk geldi ya. Şunu kapat istersen, bu tarafa şey yapalım.
Evet. Şuradan devam edelim.
Şuraya zarar vermeyelim.
Burada da yine aynı şekilde taş.
Bizim burada şey yapıyordu. Şu kısımda yatıyordu.
Öyle mi? Şunu kaldırmaya çalışayım. Şunu kaldır. Bir dakika. Ben destekleyeyim.
Ah.
Oğlum küçücük duruyor, nasıl olur?
Şuna birleşmiş zaten zamanla.
Alta baksana. Şunu. Şu taşı çeksek aslında. Değil mi?
Biraz ağır.
Dur bir dakika sen. Bunu bir kaldıralım.
Şurayı
Diğeriyle yapacağım ben.
ya şuralarda öttü zaten makine. Şuralara bir aynen.
Öyle mi? Bakalım. Şöyle çekelim. Altı taşlık, üstü yumuşak. Ben anlamadım. Şunu bir ittireyim abi sen.
Bak burada da.
Allah.
Orada yuva vardı, o tarafa fazla gitme.
Oraya gitmiyorum, tamam. Şöyle toprak yumuşadı. Yumuşayınca dikkatli davranmak istiyorum.
Aha taşa bak.
Şunlara baksana.
Yapı bildiğin ya. Dur dur.
Oo. Ne gördün? Oo. Toprak çok yumuşak zaten, belli. Belli. Üstteki sert toprak yok. Oo.
<laughs>
Oo. Oy oy.
Küp mü altın mı ne?
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum ki.
Bak bak. Mezarı görüyor musun?
Of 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 of.
Burada şu taşlar, altta mezar var. Bu muhtemelen hediyesi ya da saklayıp kaçmışlar eşkıyalar.
Bu muhtemelen.
Girememiş altına, daha fazla gidememiş herhalde taştan dolayı.
Oh. Şu an nereye kadar geliyor? Aa, şuradan geliyor. Oh.
Oy.
Oha, içindeki yazılara falan bak.
Oy. Oğlum bu ne? Of, dışın işlemesine de bak. Devamı da vardır muhtemelen. Oy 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 oy. Bu kısa günün kârı.
Evet, biz burayı bir tekrardan videodan sonra bir inceleyelim.
Aynen, devam edelim buraya. Şu anlık teşekkür ederim.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Biz bunu bir inceleyelim. Müze yeni bir malzeme daha kazandı. Bulduğumuz her şeyi müzeye teslim ediyoruz. Siz de bulduklarınızı müzeye teslim ederseniz çok iyi olur. Kaçakçılığın önüne geçelim.